Thermomix Yemek Atölyesi'ne hoş geldiniz. Size birazcık spatuladan ve de çırpma telinden bahsetmek istiyorum. Spatula'nın burasında bir güvenlik diski var. O sebeple koyduğunuz yerde düşmeden sabit şekilde durabiliyor. Bazı tariflerde bize, hatta genelde bütün tariflerde karıştırma kabının kenarlarını spatula ile sıyırmamız söylenir. Bu durumlarda kenarlarını iyice sıyırıp yukarıya çıkan malzemeleri aşağı ittirmemiz gerekiyor ki tarifler güzel bir şekilde ilerlesin. Başka tariflerde spatula yardımıyla karıştırın der bize. O zaman spatulayı karıştırma kabının üstündeki delikten sokuyoruz ve de bu şekilde karıştırıyoruz. Karıştırma kabının dibinden malzemeleri çıkartmak istediğinizde ise spatulayı saat yönünde çevirmeniz lazım. Neden? Çünkü daha önce söylemiştim, bıçağın sol tarafı kesmiyor. Böylece spatulanız zarar görmez. Ve de size önerim var, spatula dışında başka bir aparat kullanmayın. Spatula sizin için yeterli. Sıra geldi çırpma teline. Çırpma telini nasıl yerleştiriyoruz? Karıştırma kabının içine koyuyorum ve bıçağın üstüne pıt diye yerleştiriyorum. Zaten kendisi oturuyor, zorlamanıza gerek kalmıyor. Çırpma teli genelde krema ya da yumurta çırpmak için bir şeylerin içerisine hava kabarcığı katmak istediğimiz tariflerde kullanılıyor. Çırpma telini kullanırken maksimum hız 4 kullanıyoruz. Hız 4'ten fazla kullandığımızda çırpma teli yukarıya çıkabiliyor. O nedenle en yüksek hız 4'te kullanın. Şimdi bu iki aparatı görmek için güzel bir meyveli puding, donuk meyveden yapılan köpük bir tatlı yapacağız. Başlayalım. İlk olarak şekerle başlamak istiyorum. Şekerden pudra şekeri yapacağız. Bunun için bize 10 saniye hız 10 yeterli olacak. Pudra şekerimiz hazır bile. Şimdi içerisine donuk meyveleri koyuyorum. Dilediğiniz herhangi bir donuk meyveyle yapabilirsiniz. Yaban mersini, frambuaz, böğürtlen. Ben bugün çilek seçtim. Dilerseniz karışık olarak da bu meyveleri kullanabilirsiniz. Şimdi limon suyunu ekliyorum. Burada limon suyunu biraz lezzet versin diye koyuyoruz. Kullanmasanız da olur. Bir adet yumurta beyazı koyuyorum. Şimdi spatula yardımıyla karıştıracağız. Bunun için bize 40 saniye hız 5 gerekli. Donuk meyveleri genelde hız 5'te kesmek iyi oluyor. Hız 6, hız 5 donuk ürünler için yeterli. Hatta hız 6'da donuk etten kıyma bile hazırlayabilirsiniz. 40 saniye hız 5'e ayarlıyorum ve spatula ile karıştıracağım. Görüyorsunuz meyvelerimiz yumurta akıyla ve limon suyuyla iyice karıştı. Şimdi köpürmesi ve birazcık daha pufidik bir hale gelmesi için çırpma telini kullanacağım. Bıçağın üzerine oturtuyorum. Oturduğundan emin olmak için bir hafifçe döndürüyorum ve güzelce oturmuş. Sıra geldi 3 dakika hız 3,5'ta çırpmaya.
Bu kadar kısa sürede pratik ve lezzetli bir tatlı hazırladık. Bu tarz dondurulmuş meyveyle yapılan tarifler görmek isterseniz Temel Yemek kitabına ya da kitapçıklarımıza göz atabilirsiniz. Maraş dondurması için de Instagram sayfamıza bakabilirsiniz. Afiyet olsun.